Hocam 500 bin liralık soruya geçeceğiz ama bir de demişsiniz ki bendeki bilgilerde beyaz demişsiniz, kıvrak zekalı, ben beyazdan daha zekiyim demişsiniz. Bunu bir yarışmaya katılmadan önce bana söylemek zekice mi sizce?
Şöyle dedim.
Hocam zekice mi değil mi?
Önce değil. Ama şu, ama bak, ama ne?
<laughs> Hey.
Şu. Sizin kıvrak zekanızı yıllardır biliyorum zaten. Ben de dedim ki beyazındaki kıvrak zekasını algılayabilecek, anlayabilecek, oradaki boyutu kazanabilecek bir seviyedeyim. Olay o.
Ama tamam, ben bunu kabul ettim.
Denklik yasası.
Yoksa burada aşırı laf sokmuş gibi görünüyorsunuz ya.
Yok kesinlikle. Hayır, hayır öyle, hayır, hayır, hayır.
Ya hocam şaka yapıyorum ya. Sen bana laf da sok ya.
<laughs> Hayır.
Ben ne derim sana ya?
Hayır, siz değerlisiniz, önemlisiniz.
Estağfurullah hocam. Biz sizin karşınızda hiçbir şeyiz.
Yok, yok.
Vallahi. 500 bin liralık soru geliyor hocam. Hazır mıyız?
Hazırız.
10. soru.
10. soru.
Okey. Çin Seddi inşa edilirken yapıyı güçlendirmek için kireç harcı ile hangi besin karıştırılarak kullanılmıştır? Buğday, yulaf lapası, yapışkan pirinç unu, yapışkan mısır unu. 60 saniyeniz başladı. 10. soru. Jokerimiz yok. 500 bin liralık soru.
Şimdi bir Horasan harcı var. Sizin Hacivat Karagöz neden öldürdü filmde o teması işlenmişti. Horasan harcı. Burada pirinç Çin'de yoğun, buğday ve yulaftan ziyade mısır. Bence yapışkan pirinç unu desem diyorum. Pirinç uzak doğuya özgü. Hangi besin? Çinler pirinç yiyor. Yapışkan mısırdan ziyade yulaf lapası. Yapışkan pirinç unu demek istiyorum.
Mutabık mıyız?
Mutabıkız.
Bizde Horasan harcı.
Horasan harcı, evet.
Hacivat Karagöz neden öldürüldü? Seyreden var mıydı aramızda? Belki seyreden vardır. Evet, Haluk abiyle benim oynadığım bir filmdi. Haluk Bilginer'de, ona da selam olsun. Orada çok öğretici de bir filmdi. İçinde bayağı bir şey vardı aslında. Orada mesela şeyi konuşmuştuk. Benim bir rolümde bir şeydi. Onda Sunay Akın öğretmişti bana. 1, 2, 3, 4, 5 nereden geliyor diye. Biliyor musunuz? Eski Türklerde. Bu ne parmağı? Serçe. Nasıl uçar? Pır diye.
Pır pır diye.
Bu pır.
Pır.
Bu onun yanındaki eki. Yani 2. Bu en uçtaki parmak uç. Yani 3. Bu dürttüğümüz parmak. Yani 4.
4.
Bu baş parmak. Yani baş 5.
5.
Pır, eki, uç, dürt, baş. Hep beraber. Pır, eki, uç, dürt, baş. Bu teknik bilgiden sonra...
<laughs>
Hocam bir dakika, rahat rahat alkışımı alayım.
Evet. Ondan sonra Beyazıt niye yarışma sunuyor?
<laughs>
Taşıyor. Bir yerden sonra taşıyor. Buyurun hocam.
Türk Düşünce Tarihi de ders var, seçmeli dersim 11. sınıflara. İkinci dönem başında o filmi izleteceğim.
Ah, güzel film.
Anadolu'ya gelme, Anadolu'ya Türklerin yerleşmesinde planımda var.
Bravo. Cidden güzel. Yani bizim film diye söylemiyorum ama kült bir film oldu.
Planımda, tabii. Evet.
Peki. Ulu Cami'nin yapımındadı Horasan Harcı. Burada Çin Seddi inşa edilirken Çin'de ne vardır diye. Yani neyle bu yapışkan şey, besin?
Evet.
Yapışkan pirinç unu dedi hocamız. 500 bin liraya giden soru. Bakalım hocamız 500 bin liraya geçecek mi? Görelim cevabı. Bravo hocam.